Arkadaşlar merhaba. altı yüz otuz kilohertz Çukurova Radyosu Mersin Kazanlı Radyo Verici İstasyonu halen açılmadı. Biz de ne yapıyoruz? Mecburen doksan üç nokta birden yani F M doksan üç nokta bir megahertz frekansından Çukurova Radyosu'nu dinlemeye devam ediyoruz. Evet, açalım. Bu, bu radyo analog bir radyo.
Beraber
Ve harekete geçti. yedi gün ve üzeri kiralamalarınızda net yüzde elli indirim için hemen rezervasyon yapın. Garenta nokta com nokta tr ve Garenta mobil uygulamasına özel fırsatı kaçırmayın.
Carrefour'su olarak Salihli kirazından Ayvalık zeytinine, Ezine peynirinden İzmir tulumuna, lüferden levreğe tam otuz yıldır yerli ürünleri sizlerle buluşturuyoruz. Çünkü biliyoruz ki doğrusu memlekete faydalı olmak.
Doğrusu Carrefour'da, doğrusu Carrefour'da. Milli Piyango Online. Eğlence dolup taşan ışıl ışıl bir dünya. Milli Piyango Online. Online heyecan hiç bitmiyor. Milli Piyango Online oyunlarla dolup taşıyor. Yeni üyelere özel yirmi lira hediye Milli Piyango Online'da. Sen de indir, eğlence yanına gelir.
Milli Piyango Online. Yumuşaklık varsa aklında, aradığın halı Empera çok yakışır. Empera.
Kimyasal içermeyen anti-alerjik halılar Empera'da.
Yakışır Empera, Empera.
Divan Ev'den yaza özel çifte fırsat. Belirli tutardaki alışverişlerinize anında altı bin lira indirim Divan Ev mağazalarında. Üstelik otuz altı aya varan taksit fırsatıyla. Detaylar Divan Ev mağazaları ve divan ev nokta com nokta tr'de.
Sev sen yeter ki sev Divan Ev.
E-faturaya ücretsiz geçmenin şimdi tam zamanı. Q N B E Finans'ın sunduğu e-fatura ve e-dönüşüm ürünleri dijital köprüye şimdi başvuranlara iki bin yirmi beşe kadar ücretsiz. Üstelik e-ticaret ve ön muhasebe çözümleriyle de uyumlu. Siz de hemen Q N B E finans nokta com'a gelin. iki bin on üçten beri yüz binlerce firmanın faydalandığı Q N B E Finans avantajlarıyla tanışın.
Aa, yakıtımız azalıyor. Aa, bak bak, petrol ofisinde üç kilometre varmış.
Demek ki Aktif üç teknolojili V-Max'e üç.
Motoru temizleyip koruyan V-Max'e iki.
yüzde beşe kadar tasarruf ettiren V-Max'e bir kilometre. Ve geldik.
Aktif üç teknolojili V-Max motordaki kurumları yüzde yüze kadar temizliyor. İlk depodan itibaren motoru koruyan ve yüzde beşe varan tasarruf sağlayan V-Max'le Petrol Ofisi.
T R T Çukurova Radyosu sunar. Bölge gündemi.
Tekrar bakayım açılmış mı? Bu arada bakım ve onarım çalışmaları yapılıyor. Şu an bu vericide. Geliyor. altı yüz otuz. Açılmamış.